Antalya Büyükşehir Belediyesi Finike genelinde içme suyu ve kanalizasyon hatlarını yenilerken çalışmalardan bozulan yollarda sati kaplama asfalt çalışmalarına tüm hızıyla devam ediyor.
Tozdan topraktan kurtulduk.
Altyapı halloldu.
Asfalt çalışmamız tamamlandı.
Finike ilçemizde yaklaşık 16 kilometre içme suyu hatlarının yenilenmesi işi, yaklaşık 1300 metrede kanalizasyon işimiz tamamlanmış olup bu çalışmalar esnasında bozulan yollarımızın sati kaplama işini yapıyoruz. Yaklaşık 15 kilometrelik bir sati kaplama işimiz var. Bunların %80'ini tamamladık. Yaklaşık maliyeti 16 milyon TL.
30 yıl önce yapılan bir hat vardı. Ömürleri tamamlanmıştı. Büyüyen bir mahalle olduğu için şebeke artık yetmez bir vaziyetteydi. Yenilenmesiyle daha da iyi oldu.
Aktif olarak artık suda bir sıkıntı yaşamıyoruz.
Büyük bir sıkıntıydı bizim için. Yollar çok kötüydü.
Asfalt çalışmamız tamamlandı. Şu anda güzel. Daha öncekine göre daha ekonomik ve geniş oldu.
Altyapı ve asfalt çalışmaları için Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne ve asfalt çalışan elemanlarına çok çok teşekkür ederiz.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.